Ben tgs Genel Örgütlenme Sekreteriyim. Sendikacılıkta yeniyim, onu söyleyeyim. Daha çok basın özgürlüğü kampanyasında hep yer aldım bugüne kadar. Biz tgs içerisinde Kadın ve LGBTİ komisyonu oluşturduk. Derdimiz medyada hem ana akım medya hem de alternatif medyada toplumsal cinsiyetçi dille nasıl baş edebilirizdi. İlk bu. İkincisi de kadın gazeteciler arasındaki dayanışmayı nasıl örebiliriz? Ve üçüncü derdimiz de Türk İş gibi erkek aklının hakim olduğu bir konfederasyona bağlı bir sendikada kadınlar sendikal yapıyı nasıl değiştirebilirizdi? Bunları tartıştık 6 ay içerisinde ve sonunda yönetimlerde bir takım değişiklikler yaptık. Tüzük değişiklikleri yaptık. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, kadın komisyonunun ve LGBT komisyonunun tüzük güvencesine alınması gibi işler bunlar. Komisyonumuz çalışmaya başladı. Bu pazar günü de kadın gazetecilere açık bir sendikamızda saat 18'de bir toplantı yaparak yürüyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum ben. Teşekkürler.